Havaya uçarız Yasemin. Adam zaten bütün gün şişti. Bir de bize patlarsa yandık.
Bana ne canım? Aa, ben kanepede yatmak istemiyorum. Kirasını veriyorum ayrıca ben buranın.
Ben bir Ayşen'e sorup hemen geliyorum. Ayşen. Yok.
Demir'in odasında olabilir. Demir.
Aç aç. Yok. Nerede bunlar ya?
Sevda ile Ömer'in yanında olmasınlar. Ay. Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Yasemin, bunların gece gece birlikte ne işi var ya? Ne işi var yani?
Fırla.
Uyumuşlardır herhalde ya.
Kıvırcık su istiyor musun?
Burada mı yatıyordu ki bunlar?
Ne oluyor lan?
Allah be! Yüreğime indi be.
Ayşe ne yapıyorsun sen burada?
Abi susadım, su alıyorum.
Kızım zaten ev vukuatlı dalacağım yani. Deli misin sen ya?
Ay, vallahi dalağım düştü ya.
Abla sen çok korktun. Su vereyim mi?
Ver ver Allah aşkına ver ya. Kızım zaten atraksiyon dolu ev. Bir de burada gizli gizli ne yapıyorsun böyle? Ay neyse tamam çok içmeyeyim. Sonra gece tuvaletim geliyor. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Nereye şüphem?
Kayınçonun odasına gidiyorum. Burası çok sıcak. Kurdeşen döktüm.
Ama sen iyice alışkanlık haline getirdin bunu, şüphem olmaz ki.
Ne yapayım Süheyla? Baksana ter döküyorum. Uyuyamıyorum sabaha kadar. Hadi iyi gece, bay bay.
Allah aşkına.
Kayınço uyudun mu? Ben de şuraya bir yere kıvrılayım.
Ay inşallah antropoza falan girmiyordur. Daha çok erken ya. Tövbeler tövbesi.
Sen rahatsız olma. Ben şuraya yatarım.
Ay. Ay beynimi titrettin Celal ya. Beynimi titrettin. Bu nasıl bir horlamadır? Allah. Ayşen. Ayşen. Ay. Ayşen. Ayşen uyudun mu? Hmm. Ay neyse şimdi seni uyandırmayayım ben. Şuraya kıvrılayım bari ya. Ay. Ay baban yeri göğü inletti vallahi ya. Nasıl bir horlamaktır bu ya. Solo konser verdi. Of Allah. Ay, ay, ay.
Abi bir daha koysana.
Hadi hadi. Yürü yürü yürü. Yine men işte be. Lan.
Ay, ne yapıyorsun be?
Enişte düştün mü sen?
Düştüm. Düştüysek kalkarız. Serin olsun da.
Yat enişte yat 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 yat.
Anne!
Ayşen?
Pislik sivri.
Nesini?
Sahtekar sivri.
Kızım ne saçmalıyorsun? Işığı açsana. Sineği nasıl göreceksin o karanlıkta?
Anne olmaz. Sivriler ışığa geliyor, bilmiyor musun sen?
Ya aç şu ışığı hadi.
Hayır hayır anneciğim bak uykun açılacak, hadi uyu. İyi geceler.
Allah Allah. İyi geceler canım kızım.
İyi geceler. Ama
Niye tepemde dikiliyorsun kızım? Hadi yat, üstünü değiştir hadi. Kaç oldu saat?
Yatıyorum. Yatıyorum annem. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne yapıyorsun sen burada?
Otobüs bekliyorum.
İyi. Fazla beklemene gerek yok.
Ya gerçek aşksan?